Şey bir de var. Benim en ifrit olduğum olay. Mesela sen tarihle ilgili bir şey konuşuyorsun diyelim. Hani yirmi sene önceki, otuz sene önceki bir olaydan bahsediyorsun. Adam yirmi sene, otuz sene önceki olayı senden on sene büyük olarak yaşadığı için sana şey koyuyor. Böyle bir sınır koyuyor. Diyor ki kardeş kitaplarda yazdığı gibi değil her şey. Biz yaşa- yaşadık o günleri.
Ha.
O da çok klasik.
Bazı şeyler kitapta yazmaz. Yaşayarak göreceksin. Özellikle yakın politika falan konuşuyoruz ya biz.
Tabii. Onu şey,
Sen o dönemi bilmezsin kardeşim falan diye.
ben o günleri yaşadım sen bilmezsin. Orada da tam şey yani. Hayır bilakis her şey kitaplarda yazar. Yani çünkü <laughs> insan yaşadığını bazen yanlış anlayabiliyor çünkü. Yani dışarıdan uzaktan baktığın zaman daha sağlıklı yorumlar yapabiliyorsun.
O her zaman öyle ama kişi için de öyle.
Evet. Yani şu anda mesela yani bugün için bugünkü hükümeti veya siyasal olayları değerlendiren bir adam ne kadar objektif olabilir bir, ne kadar sağlıklı yorum yapabilir yani.
Bak o konuda bir avantajım var Mustafa'cığım.
Hı hı.
Çok net bir avantajım var benim. Şimdi Türkiye'de politikleşen bir insan
Hı hı.
genelde şimdi belli bir mahalleye ait zaten de o kesin yani.
Hı hı.
O kurtulanmaz, kurtula, kurtulamadığı bir hastalık o zaten bizde. Ama tetikleyici faktörler var. Bunlar genelde işte efendim eğer sol camiadansa ve hani yaşlı değilse daha genç yaştaysa işte son yirmi yılda yaşanan bir mevzu. İşte ne bileyim milliyetçiyse yine çözüm süreci özellikle yaşanan mevzulardan.
Tabii.
Ee, daha çok sekülerliğe takıntılıysa son yirmi seneki iktidarın baskısından dolayı. İşte ne bileyim muhafazakarsa işte yirmi sekiz Şubat'ta bize şöyle oldu böyle oldu. O klasik şeyler. E, Travma tetikleme mevzusu var. Şimdi bana geldiğin zaman abi ben gurbette doğdum büyüdüm.
Hı hı. <laughs> Evet.
Başka bir ülkede. Şimdi benim politikleşme sürecim bir travmayla bir tetiklenmeyle olmadı. Bazı, bana ilk başta da şey çok yazıyorlardı. Bu aşırı milliyetçi, aşırı milliyetçilik de şey ha bizde biliyorsun. Ya P K K terör örgütü müdür falan <laughs> bunu dediğin zaman aşırı milliyetçi olabiliyorsunuz.
Tabii tabii. Aşırı milliyetçi.
Şey çok bana geçen bir arkadaş yazmıştı ya solcu. Abi ben seni diyor çok nefret ediyordum diyor. Geçen izledim ettim. Ya sen hiç o kafada bir adam değil misin? Oğlum dedim yani niye sana ülkücü diyorlar dedi bana. Madem böyle.
Hı hı.
Dedim oğlum sen kendin soruyorsun işte ne bileyim yani Türkiye'de P K K terör örgütü dediğin zaman Alparslan Türkeş muamelesi görüyorsun, bu kadar basit.
<laughs> Tabii tabii.
Ya dünyanın hiçbir yerinde milliyetçi olmak, hani o kimliğe ulaşmak bu kadar kolay değil.
Evet.
Hiçbir yerde bu kadar kolay. Çok basit yani. Abi P K K terör örgütü vay anasını satayım aşırı ırkçısın falan. E şimdi bunu ba-, bana şey diyorlardı o zamanlar, konuyu bağlamak gerekirse. Bu aşırı ırkçı sebebi de işte bu işte Almanya'da doğup büyüdüğü için işte orada azınlık psikolojisi falan. Yo vallahi billahi hiç böyle bir şeyim olmadı. Yani Türkler orada azınlık gibi de değil zaten.
Tabii.
E, bize her zaman şey vardı Almanlarda. Ya siz Türksünüz biz Almanız işte yani. Hatta şey hissediyordum kendimi. Diğer azınlıklara göre çok daha iyi hissediyordum. Böyle bir eskiden bahsediyorum tabii. Bir ayrıcalığı vardı Türk olmanın. Daha egzotikti falan böyle.
Bu saldırıların falan bu saldırıların falan bir etkisi oluyor mu abi?
Hani bir saygınlığı vardı.
Yani hani
Birçok kişide var. Yani bizde, bizden önceki nesilde belki falan. Yani da belki olmuş olabilir.
hı.
Ben de öyle olmadı. Ben de tamamen Türklük bilincinden, hani sırf Türk kimliğinden başka bir şey yok.
Hı hı.
Sırf Türk kimliğinden Eee, abi ç bir de yurt dışında çok daha radikal. Yani her şeyine saldırıyor adamın ve diğer bütün azınlık grupları orada. P K K'lısı orada, radikal Ermenisi orada, <clears throat> radikal Yunan'ı orada.
Tabii.
Hani bir oraya giriyorsun, buraya giriyorsun. Bulgarı bile radikal yani. Herkes radikal ve böyle anti-Türkizm doruklarında yaşanıyor.
Tabii. Tabii.
Herkes Türklerden nefret ediyor ve sana da şey çekiyorlar. İşte sen zaten hani Türk değilsin ya ben sana söylemiyorum onu falan filan modunu çekiyorlar. E, bir zaman sonra bu şeye sebep oluyor. Sende bilince sebep oluyor. Bir dakika oğlum niye hepiniz saldırıyorsunuz ki? Neymiş bu Türklük mevzu bakayım bir diye ilgileniyorsun ve basmakalıp bir Türklük tanımı var. Yurt dışında doğ doğup büyüdüğün zaman.
Hı hı.
Hani Türk'üz tamam. Nedir bizim özelliklerimiz? İşte bazı şark özellikleri var. İşte anaya babaya saygı. Bizim evimiz hani Garp'la şarkı ayıran mevzular. Hani onlar Alman, biz Türk'üz. İşte onlar mesela birbirlerine, eee, abi, baba falan diye seslenmiyor.
Evet.
İsmiyle sesleniyor. Saygısızlık. Bizde işte büyüğe saygı var. Ne bileyim işte cumada bir cumaya gidiyoruz haftada bir. Bunun gibi şeylerle, böyle kültürel minik farklarla yapıyorsun ayrımı. Sonra bir Türk tarihiyle, Türklükle, literatürle, edebiyatla ilgilenmeye başladığın zaman bambaşka bir kimlik bilinci oluşuyor sende. Ha diyorsun ki tamam mı? Hani biz hakikaten biz asimile olmuşuz yani uzun bir dönem içerisinde.
Tamam.
Tetikleyen bu oldu. Şimdi bakıyorsun diğer tarafta mesela benim bugün tartıştığım insanlara bir travmayla tetiklenmiş. Yani onun bir verdiği bir savaş var, anladın mı, bir gruba karşı? Sürekli onunla uğraşıyor. Hani o orada bir kırmızı çizgileri var. Başka bir şey konuşamıyor. Ben mesela onun taptığı birinin adını ağzıma aldığım zaman çıldırıyor, deliriyor, blasfemi gibi onun için. Hani dine laf etmişsin gibi çıldırıyor.
Tabii.
O çünkü o şekilde tetiklenmiş. Onun sembolü, onun kutsalı o. E, bende öyle bir şey yok ama. Bazen de, eee, çok şey diyor işte kalpsiz, soğuk, Allah belanı versin falan anlayamıyorsun yani. Onun için o kadar önemli bir isim olduğunu anlayamıyorsun zikrederken.
Tamam, tamam. Sen herhalde o şeyde de onu yaşamışsındır biraz. Yılmaz Güney olayında da yani.
Abi orada ben o yüzden çıldırdım ya. Öylesine söyledim. Bir tepki aldım.
Hı hı.
Kafayı yersin dedim oğlum hani nasıl ya ne, ne oluyor size falan. Ya, ülkücü adam Adana'da ülkücü.
Hı.
Ülkücü adam bir üç hilal profil resmi falan beni tehdit ediyor bir göreceksin. Yılmaz abem falan diye.
Abi
Oradan patladı mevzu ve sinirlendim. Sinirlenince böyle daha da radikal bir video çektim. Hani siz misiniz ulan savunan? Böyle birbirimize girdik yani. O oldu aslında. Ben böyle bir tepki beklemiyordum. Bu kadar da ileri gitmezdim eğer. Böyle bir reaksiyon olmasaydı. Çıldırdı millet ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Din eleştirmek daha şeydi.
hı hı.
Daha kolay yani. Bizim Efeler falan yapıyor ya. Din eleştirmek daha rahat.
Tabii tabii.
Tabii rahat değil. Onların da dertleri var ama buna kıyasen daha rahat.
Tabii. Yani şu var. Şimdi din eleştirisinde hani üç aşağı beş yukarı bir karşı argüman veya işte ne bileyim hani reddiye yaptık. İşte sana reddiye yaptık diye bir şey geliyor. Hani en azından böyle bir düzlem bir şeyler, ha bunlar tartışıyorlar diyebiliyorsun yani bir yerden sonra. Ama yani senin olayın da tamamen duygusal iş. Ve şey yani ha, buyur abi.
Bir de şey var. Eee, buyur lafını bitir. Ben sonra ekleyeceğim.
Ha yani bizim kahramanımıza niye dokundun yani? Hani biz bunun resmini duvarlara astık.
Ama sen kahramanla var oluyorsan eğer, kahramanla var olabiliyorsan eğer zaten ortada bir sıkıntı var yani.
Hı.
Tabii.
Kişilik kültü var, sembolizm var ama sağlıklı bir şey değil bu. Ben bunu çok uzun vadeli anladım. Böyle çok gözlemlemeyi severim. Belki Mustafa sende de öyledir.
Hı.
Ve bir yere girdiğim zaman, yeni bir şehre gittiğim zaman fark etmez, böyle yeni bir topluluk falan gördüğüm zaman uzun süre bir konuşmam, izlerim. Birkaç soru sorarım, muhabbet ederim. Yani hangi topluluktan olursa olsun bakarım yani nedir bunların derdi, nasıl bir yapı içerisindeler. Sosyolojinin temeli aslında gözlem. Yani okumaktan önce gözlem. Gözlemleyeceksin, öğreneceksin, anlayacaksın.
Tabii.
Empati kuracaksın. Başka türlü çalışmıyor. E şimdi ben Türkleri mesela devletçi bilirdim.
Hı hı.
Ama ben şu anki z-, düşüncemi ben bunu birkaç yayında da söyledim hatta. E, Türklerin katiyen devletçi olmadıklarını, tam tersine hani devlet düşmanlığı <chuckles> güttüklerini, bunu böyle söylemeseler de ama kişilik kültü peşinden gittiklerini.
Hı hı. Evet.
Yani kişi üzerinden gidiyor.
Evet.
Devlet kurumsaldır. Ama liderlik kültü tek adamdır. Hatta biliyorsun yani Avrupa'nın bütün mevzusu güçler ayrılığı absolut şey monarşiden, e, bu, bunun ayrımından kaynaklanıyor bütün gelişmeleri. Biz mesela o ayrımı yapmamışız ama öyle olduğunu iddia ediyoruz falan.
Evet.
Yani bizdeki mesela en büyük devrim nedir? E, Cumhuriyet devrimidir. Yani dev-, Jön Türklerden sonraki en büyük devrim Cumhuriyet devrimidir. Pardon, Cumhuriyet, <chuckles> Jön Türkler ikinci büyük devrim, Cumhuriyet en büyük devrim.
Hı.
E şimdi o bile kişilik kültüyle oluşuyor biliyorsun. Yani sağlıklı gitmesinin tek sebebi kişilik kültüyle olması.
Tabii tabii.
Başka türlü çalışmazdı. Yani o bile yukarıdan aşağı mesela halktan bir şey değil.
Tabii.
Ben, benim bunu öğrenmem mesela zaman aldı ve bunu anladıktan sonra dedim ki ya tamam ben bunu, bunu yanlış algılıyormuşum uzun bir, uzun bir dönem. Hani halkın devletçi olduğunu beklemek falan. Yo değil, tam tersine. Tam tersine.
Evet ya, yani bizde zaten şey var işte, yani dediğim gibi kişi kültü, başa bağlılık, yani lidere bağlılık esas. Hani bütün meselelerde zaten Cumhuriyet devrimi de aslında bir yerde o. Yani öyle başarılabilmiş bir olay yani.
E tabii liderlik kültü.
Tabii canım. Yani Gazi
Jön Türklerin, Jön Türklerin lafını bölmüş oldum. Jön Türklerin devrimi Enver Paşa ile falan hani zar zor.
mesela. Tabii.
Mesela kentlerde oturuyor. Mesela Trabzon başkent oluyor falan ama böyle Cumhuriyet devrimi kadar değil. Çünkü tek bir figür değil. Onlarda da sıkıntı var. Üçlü paşa oldukları için işte İttihatçıların zaten B kadrosu sonra Cumhuriyeti kuruyor. Atatürk mesela bu İzmir suikastı sonrası tasfiye etmeseydi bence Cumhuriyet devrimi çok daha erken bir karşı devrimle karşılaşacaktı ve çalışmayacaktı belki de.
Tabii tabii. Tabii. Yani orada da şey var biliyorsun işte o ilk dönem Vicdanı Muazzam Marşı falan yazıldığı zaman şeyi fark ediyorsun. Enver'le Niyazi unutulmaz bu isimler. Hani hep böyle bir şey Enver ve Niyazi üzerinden o gençliği örgütleme olayı var yani.
Hep bir şey, değil mi? Tetikleyici şey mesela bizdeki, bunu, bunu demin de düşündüm. E, bizdeki tarihçilikle e, ideoloji, ideologluğu, hatta seninle bir ikisinin yayında konuştuk ki bizde ideologlar niye hep şair, niye hep bilmem ne diye.
Hı. Değil mi?
E şimdi bakıyorsun bir yerde tarih var, salt bir bilim. altı T ile çalışan belli bir süreci var bunun. Belli bir bilimsel metodolojisi var uygulaman gereken.
Tabii.
Diğer tarafta ideologlar da tarihi figürlerden yararlanma, efsaneler türetme, destanlar yazma var.
Evet.
Şimdi burada çok net bir çizgi var. Çok net. Tarihin bununla alakası yok. Ama ideologun tarihle her zaman bir şeyi var, ilişkisi var.
Tabii.
Tek taraflı ama.
Evet.
Şimdi bakıyorsun işte, eee, Atsız mesela en büyük örneğidir. Ne romanlar, eposlar, destanlar ama hani tarihi şeye baktığın zaman, eee, uyuşmaya baktığın zaman büyük ihtimalle çoğu efsane.
Tamam.
İşte halkta bir şey uyandırmak için, bir bilinç uyandırmak için. İşte Ulubatlı'nın hikâyesi bilmem ne. Bizde sürekli bir şey var biliyorsun. Bir efsaneleştirme var ideologlarda. İşte bu geçen Mısıroğlu konusunu konuştuğumuzda orada da öyleydi. Hep böyle bir hikâye anlatılır ama sıkıntı şeyde başlıyor.
Tabii.
Halk bunu böyle meddahlık olarak algılasa, meddahlar da biliyorsun tarihi olaylar aktarıyor, dini olaylar aktarıyor, anlatıyor da anlatıyor. Bir sürü şey var, şey var. Hikâyesi var Peto'da.
Evet.
Ama halk bunu tarih olarak algılamaya başladığı zaman, salt bilim gerçek olarak algılamaya başladığı zaman bu sefer toplumda sıkıntı çıkıyor, devlette sıkıntı çıkıyor. Çünkü o ideolojik bazda, eee, rejim değişikliğine gidilebiliyor ki Türkiye'de de yaşanan budur.
Tabii.
Yani bu bu kanser kanservari bir mevzuya dönüyor. Bu sefer tarih konuşamıyorsun. İşte Abdülhamit tartışması var. Abi biz oturduk koca padişahın şeyini konuşuyoruz. İçki içiyor muydu, içmiyor muydu? Lan içsene içmesene. Ya bu salt bilimdir, anladın mı? İçiyorsa içiyordur. Bu kadar basit.
Hı hı.
Bir de magazinsel bir şey. Hani işte Vahdettin bilmem kaç eee, kaçıncı şeyiyle evlenmiş. Abi yani bunun hiçbir şeyi yok ki. <chuckles> Etkisi yok ki. Bunu nesini tartışıyorsun sen? Tartışmalık bir şey değil.
Ama işte ama işte olay kişi kültü olduğu için yani o kişide kişiliğe dair bir eleştiri veya onun kafalarda kurulan aurasını delecek herhangi bir şey çok büyük kriz yaratıyor.
Magazinsel hep bizde.
Yani mesela Sultanahmet'in Kıbrıs'ı kaybetmesi o kadar <laughs> önemli bir olay değil. Ama Rom içiyorsa çok büyük sıkıntı var. Çünkü yani hikaye bambaşka bir yere gidiyor.
Heh, ondan bahsediyorum. Yani sistemde bir sorun yok.
Evet.
Çünkü bütün şey ona kurulmuş durumda ya. Hani kalp gözü açıktı, görüyordu falan. Sen oradan bir paralellik çekiyorsun kendine. Hâlbuki kurumsallığa biraz önem versen, hani salt tarihsel bilimselliğe önem versen dolaylı olarak da bugünkü devletin kurumsallığına önem verilir.
Tabii. Tabii.
Hâlâ bizde şey kafası var. Yani çok basit bir şey varken kurumsallığı yerine getirelim, devleti, eee, adam gibi yaşatalım, bütün demokratik ada adil şeyiyle, varlığıyla birlikte bunu yapalım derken hâlen daha şey arıyoruz.
Hı hı.
A, biri gelip kurtaracak mı acaba? Yeni lider kim olacak? Mesela şimdi bir tane bulduk falan diye takılıyor.
Tabii.
Muhalifler de öyle. Hani şey farkı yok burada.
Evet evet. Tabii.
Biri gelip kurtarması lazım. Başka türlü bizden olmaz. Bu kafa yapısı var.
Tabii.
Veya kanalize olmak, işte bir adamın arkasında kanalize olursak çok daha güçlü oluruz falan.
Ya o
E, adamın, ııı, çektiği yere gidiyorsun sonuçta. Sen mesela motor görevi görüyorsun arkadan ama yönü tayin eden belli, tek adam.
tabii. İşte orada da şey oluyor abi. Bu tek adam kültünün şöyle bir yansıması da oluyor. Yani biz başımızdaki adamla birlikte devlet denen bir şey var. Ee, onun bir parçası olalım değil mesele. Ona sahip olalım. Yani devleti ele geçirelim.
Evet.
Herkes <laughs> devleti ele geçirmek istiyor yani.
Devleti ele geçirme, devletle güreşelim. İsrail gibi, hani İsrailoğlu gibi Tanrı'yla güreşme var ya, biz de devleti ele geçirelim.
Tabii.
Eee, şey sahibi olmak değil, eşit vatandaşlık değil. Herkes eşit olsun devlet altında. İşte devlet dediğim sistem sonuçta vatandaşların, toplumların bi birbirini yönetme şeklidir. Hani kendini yönetme şeklidir.
Tabii.
Bu değil. İmtiyaz sahibi olmak.
Evet.
Bu. Ben imtiyaz sahibi olacak mıyım? Bak mesela bu seçimlerde konuşuluyor. Sürpriz oldu, şu oldu, bu oldu. Ya ne sürprizi Allah aşkına? Yani emekli dedi ki bana para vermiyor musun? Al kardeşim dedi. Verseydi ne olacaktı? Hani bütün bu antidemokratik eylemler, krizler, sıkıntılar falan işkembeye mi gidecekti?
Evet.
Boşa mı gidecekti?
Zaten o, o yüzden de şey yok aslında. Yani Türkiye'de mesela gerçek bir hak arayışı e, çok büyük bir e, ne, nadir görülen bir şey. Yani atıyorum meydanda birileri dövülüyor. Adam bakıyor diyor ki ya bu meydanda dövülenler benden mi? Değil. Bu meydanda dövülenler işte ne bileyim bunların dayak yemeleri benim aleyhime mi? Değil. E o zaman bana ne? Hani bir kurumsal, ilkesel olarak yani toplantı, gösteri, yürüyüşü, özgürlüğü gibi bir konu üzerinden tartışmıyor hiçbir zaman meseleyi. Ama sıra dayak yeme <laughs> sırası kendine geldiği zaman bir anda şey bitiyor onda. Yani işte devlete karşı gelinmez. Aman işte heh.
Put inkar edilmeye başlanıyor değil mi?
Tabii yani mesela yirmi sekiz Şubat döneminde en devlet karşıtı olan insanlar bugün çok devletçi. <laughs> Yani öyle bir dönüşüm var yani.
Çünkü o şey, nation building dediğin hani devleti ele geçirmiş. O zamanki depremde mesela devlet nerede? Devlet çöktü, Allah belanızı versin.
Tabii.
Geçen sene yaşadığımız depremde bu sefer.
Tabii de- devlet ne yapsın? Asrın felaketi.
Devlet eleştirilemez, asrın felaketi, devlet gereğini yani kardeşim dua edin devletiniz var, o olmasa ne yapacak falan gibi.
Tabii.
Alternatifsizlik yani. Bu sefer kendi devrime dâhil görüyor yani. Ve bunu iktidar da mesela iktidarlar da bunu çok şey sağlıyorlar.
Abi
Eee, bu devrimi yani kendince bir devrim yaptıktan sonra Bahçeli mesela çok açık o konuda. Üçüncü Cumhuriyet falan diyor, çok açık yani.
tabii tabii.
Bunu sağladıktan sonra seni de paydaş ediyor. Yani sen de varsın bu işin içerisinde, birlikte kurduk bunu.
Tabii. Yani işte orada şey enteresan abi. Mesela bunun meşrulaştırma süreci çok enteresan. Şeyi çok duyuyorum ben mesela. Ulul emre itaat. Yani işte aranızdan şey var ya ayet. Ulul emri minküm, işte aranızdan çıkan emir sahiplerine itaat edin diye bir ayet var. Hani o da şey hani idareyi bozmayın ama işte aranızdan çıkan vesaire.
Hı hı.
Onu öyle bir çeviriyorlar ki şimdi. Bugün böyle bir itiraz çıktığı zaman bak ulul emre itaatsizlik etmemek lazım, yapmayın falan oluyor. E bundan işte ne bileyim Mesut Yılmaz hükümeti ulul emir değil miydi?
<unintelligible> O işte bilmem ne Prag'da bu burnu kırılan kumarbaz falan böyle.
<laughs> Yok o o şey. Tabii tabii. Yani o zaman da şeye geçiyor.
Öyle olunca ama on beş Temmuz'dan sonra o da yine adam olmuştu falan hani.
Tabii.
O da belli olmuyor. Hani bir mesela Tansu Çiller'e yıllarca küfür ederlerdi biliyorsun. Şimdi tekrar bir siyasete dönüş yapınca bu sefer lady oldu falan.
Evet. Tabii.
Tekrardan şey alındı.
Orada da şey var. Yine mesela e, teolojik argüman oradan da bulunabiliyor. O zaman da diyor ki ama öyle diyorsun ama İmam-ı Azam da şey demiş. Fasık halifeye itaat edilmez. <laughs> Yani müthiş bir şey yani. Müthiş bir hareket alanı var orada.